Selam gençler. Bugün sizlerle eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Bir terazinin iki kefesine koyulan kütlelere göre 3 farklı durum vardır. Ya sağ taraf daha ağırdır, ya ikisi de dengededir, birbirine eşittir ya da sol taraf daha ağırdır. Bunu A ve B gibi iki sayıyı karşılaştırdığımızda da benzer durumlar oluşabilir diyebiliriz. Mesela birinci durumda A sayısı B'den küçük olabilir. Sayı doğrusunda neydi? Her zaman soldaki sağdakinden daha küçüktü. İşte 0, 1, 2, 3, 4 diye artarak devam ediyordu. O zaman A B'den küçüktür. Sen bunu ne gösterirsin? Ya A küçüktür B ya da B büyüktür A şeklinde. Ya da A sayısı B'den büyük olabilir. A sağda olur o zaman. Ya B küçüktür A ya da A büyüktür B şeklinde. Üçüncü durum A sayısı B'ye eşit olabilir. O zaman ikisi çakışık olur. A eşittir B şeklinde gösterilir. Dördüncü duruma gelelim. A sayısı B sayısından büyük değilse bu durum ya A küçük eşittir B ya da B büyük eşittir A şeklinde gösterilir. Beşinci durumda ise A sayısı B sayısından küçük değilse ya B küçük eşittir A veya A büyük eşittir B şeklinde gösterilebilir. Notumuza gelelim. Büyüktür, küçüktür, büyük eşittir ya da küçük eşittir sembollerden biri ile yazılan ifadelere eşitsizlik denir. X artı 1 büyüktür 3 ya da y eksi 2 küçük eşittir eksi 1 ya da a artı 3 büyük eşittir 6, b eksi 4 küçük eşittir 1 şeklinde bilinmeyenin üssü 1 olan eşitsizliklere bir tane değişken bulunduran birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler denir. Örneğimize bakalım. Emir akşam televizyonu izlerken hava durumu spikerinin yarın günün en yüksek sıcaklığının eksi 5 derece olması beklenmektedir dediğini duymuştur. Bu ifadeye uygun eşitsizliği yazınız demiş. En yüksek sıcaklık eksi 5 olmalı değil mi? O zaman eksi 5'ten daha küçük değerlerde olacak. X küçük ya da eşittir eksi 5 demeliyiz. Gelelim diğer örneğe. Bir sınıftaki öğrencilerin tamamı yapılan matematik sınavında 90'dan yüksek not almıştır. Bu duruma uygun olan eşitsizliği yazınız demiş. Şimdi herkes 90'dan daha fazla almış değil mi? Bu tarafta. O zaman x büyüktür 90 ya da 90 küçüktür x şeklinde gösterebiliriz. Bir sayının 3 katının 2 fazlası aynı sayının 4 katının 1 eksiğinden küçüktür ifadesine uygun olan eşitsizliği yazınız. Bilmediğimiz sayı x olsun. Bu sayının 3 katının 2 fazlası aynı sayının yani x'in 4 katının 1 eksiğinden neymiş? Küçükmüş. Bu şekilde yazabiliriz. Gelelim eşitsizlikleri sayı doğrusunda göstermeye. Eşitsizlikler sayı doğrusunda gösterilirken küçüktür ya da büyüktür sembolleri varsa sınır noktalarının içi boş, küçük eşittir ya da büyük eşittir sembolleri varsa sınır noktalarının içi dolu olmalı. Yani altında eşittir çizgisi yoksa içini boş kabul ediyorsun.
Altında eşittir çizgisi varsa içine dolu kabul ediyorsun noktanın. Örneğe bakalım. Aşağıdaki eşitsizlikleri sağlayan gerçek sayıları sayı doğrusunda gösterelim demiş. X eksi 2'den büyükse bakın eksi 2 noktasına geldim. Daha büyüklerini aldım. Sağ tarafını taradım. Eksi 2'yi dolu vaziyette aldım. Şöyle şurayı dolduralım. X 3'ten küçükse 3 noktasına geldim. Daha küçüklerini aldım. İçini boş bıraktım. C şıkkına bakalım. X 1'den küçük ya da eşittir demiş. 1'e geliyorsun. Küçükleri alıyorsun. Burada çizgi olduğu için 1'in içini de dolduruyorsun. Eksi 5 küçük eşittir x küçük 3 şeklindeyse eksi 5'i dolu alırız. Eksi 5 ile 3 arasına geliriz. 3'te eşitlik olmadığından içini boş bırakırız. Gelelim bir bilinmeyen eşitsizliklerin çözümüne. Eğer bir eşitsizliğin her iki yanını aynı sayı ile toplar ya da çıkarırsak eşitsizliğin yönü değişmez. A, B, C birer gerçek sayı olmak üzere A, B'den küçükse her tarafa C sayısını eklersem A eksi C, B eksi C'den küçük olmaya devam edecektir. A, B'den büyük ya da eşitse yine C sayılarını her iki tarafa eklersem A eksi C, B eksi C'den büyük olmaya devam edecektir. Gelelim diğer nota. Eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayı ile çarpılır veya pozitif bir sayıyla bölünürse eşitsizliğin yönü değişmez. Ama her iki tarafını negatif bir sayıyla çarpar ya da bölersek eşitsizliğin yönü değişecektir. ABC gerçek sayılar olmak üzere A büyüktür BC büyüktür 0 ise A çarpı C büyüktür B çarpı C ya da A bölü C büyüktür B bölü C olur. Bakın pozitifte herhangi bir yön değişikliği olmadı. Ama A B'den büyük eşit ama C sıfırdan küçükse bu durumda eşitsizlik büyük eşitten küçük eşite dönecektir. Buraya dikkat edelim. Örneğimize bakalım. Eşitsizliklerin çözümlerini bulup sayı doğrusunda gösterelim demiş. 4'ü karşıya atacağız. 2x büyüktür 4. Her yeri 2 ile sadeleştireceğiz. X büyüktür 2. O zaman sayı doğrusunu çizdim. 2, 3, 4 şeklinde. 2'den büyükleri almam lazımmış. 2'nin olduğu yere boş bırakmam lazımmış. Gelelim B'ye. 6 eksi 3x küçük eşittir 0 ise 3x'i karşıya atıyorum. 6 küçük eşittir 3x. Her tarafı 3'e bölüyorum. 2 küçük eşittir x şeklinde. O zaman sayı doğrusunu çiziyorum. 2, 3, 4 diye devam etsin. Burayı dolu aldım. 2'den daha büyük değerleri taradım. Geldim C şıkkına. 3x eksi 1 küçüktür eksi 10 ise eksi 1'i karşıya attım. 3x küçüktür eksi 9. Her tarafı 3'e böldüm. X küçüktür eksi 3. O zaman eksi 4, eksi 3, eksi 2 diye devam etsin sayı doğru. Eksi 3'ten daha küçük değerleri almam lazımmış. Bu tarafını tarıyorum. Altında çizgi olmadığından içini boş bırakıyorum. Gelelim diğer örneğimize. Aşağıdaki eşitsizliklerin çözümünü bulunuz demiş. Şimdi x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa atacağız değil mi? Olayımız bu. Bu durumda ne yapmamız lazım?
X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa. 2x karşıya eksi 2x diye geçer. Bir tane x kaldı. 1 bu tarafa eksi 1 diye geçer. Eksi 4. X eksi 4'ten daha büyük olacak. B şıkkına bakalım. Şimdi önce bunları dağıtmamız lazım. 3 eksi 6x büyüktür 2 artı 2x ise 6x'i karşıya attım. Artı 6x 2 6 daha 8x oldu. İşaretim duruyor. Bu 2 de bu tarafa eksi diye geçti 1. Her tarafı 8'e böldüm. 1 bölü 8 büyüktür x şeklinde çözümüme ulaştım. Gelelim C şıkkına. X'leri bir yere, sayıları bir yere toplayacağız. Şimdi burada bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım. X eksi 2x bölü 5 küçüktür 1 artı 1 bölü 6 mı oldu? Şurayı topladım. 6, 1 daha 7 bölü 6. 5x, 2x çıktım. 3x bölü 5 şeklinde. O zaman her tarafı 5 ile çarpıyorum. 3x küçüktür 7 kere 5 35 bölü 6. Her tarafı 3'e bölüyorum. X küçüktür 35 bölü 18 şeklinde. Geliyorum D şıkkına. Burada eksi 1 var ya. O zaman her tarafa bizim ters işlemden artı 1 eklememiz lazım. Artı 1, artı 1, artı 1 diyorum. Eksi 5, bir daha eksi 4 oldu. Burada x kaldı. 3, bir daha 4 oldu. O zaman eksi 4 ile 4 aralığında. Gelelim E şıkkına. X bir başına değil, değil mi? O zaman yanındaki sayılara ters işlem uygulayarak gideceğiz. Artı 2 her yerden eksi 2 diyorum. 6 küçük eşit 3x küçüktür 12 mi? Her yeri 3'e bölüyorum. 2 küçük eşit x küçük 4 şeklinde. Gelelim F şıkkına. Eksi 5 küçük 1 eksi 2x küçük 7. Öncelikle her taraftan 1 çıkaracağız burada artı 1 olduğundan. Eksi 6 eksi 2x 6 şeklinde. Her yere eksi 2'ye böleceğiz. Bu durumda eşitsizlik yön değiştirecek. Büyük eşitler olacak, büyükler olacak. 3 x kaldı. Eksi 3 şeklinde sıralandı. Gelelim diğer örneğimize. Eşitsizliklerin çözümünü bulunuz demiş. Sayılar bir tarafta, x'ler bir tarafta diyorum. 2x büyüktür 6'dan, 1 bu tarafa eksi 1 geçmişti. X büyüktür 3'tür. B şıkkına bakalım. Eksi 4x karşıya artı 4x diye geçsin. Eksi 7 de bu tarafa artı 7 diye geçsin. 7 bir daha 8 büyük 8 küçüktür 4x'ten. Her yeri 4'e böldük. 2 küçüktür x şeklinde. Gelelim C şıkkına. X'ler bir tarafta, sayılar bir tarafta olsun. Eksi 3x bu tarafa artı 3x diye geçsin. 2x burada kaldı. 7 bu tarafa eksi 7 diye geçsin.
Buradan eksi 6 kaldı. Her yeri 2'ye bölüyorum. Eksi 3 büyüktür x şeklinde. Geliyorum D şıkkına. X bölü 2 eksi 1 bölü 3 büyüktür 2x bölü 3 artı 1. Şimdi ne yapmam lazım? Paydaları eşitleyerek işe başlayalım. 3 ile 2 6 da eşitlenir. Bunun da altında gizli bir 1 var. Bunu da 6 diye eşitleyelim. 3x bölü 6 eksi 2 bölü 6 büyüktür 4x bölü 6 artı 6 bölü 6 mı? Şimdi paydaları görme. 3x eksi 2 büyüktür 4x artı 6'ya mı çevirdik? X'ler bir yere, sayılar bir yere. Burada x kaldı. Burada eksi 8. Arada büyüktür işaretimiz var. Gelelim E şıkkına. Şimdi önce parantezin başındaki ifadeleri dağıtmayla başlayalım. 3 eksi 3x küçük eşittir eksi 4x eksi 4 mü? Bunu bu tarafa attım. X kaldı. Küçük eşit. Bunu bu tarafa attım. Eksi 7 oldu. Gelelim F şıkkına. 4 her tarafa eksi 4 uygulamam lazım o zaman. Eksi 9 küçüktür. Eksi 3x o da küçüktür. Artı 6 mı? Şimdi ne yapacağım? Her tarafı eksi 3'e böleceğim. 3 büyüktür x, o da büyük eşittir eksi 2 olarak sonucu bulacağım. Gelelim G şıkkına. Burada 5 var. Her taraftan 5 çıkarmam lazım. Hop, çıkaralım. 1 küçük eşit 2x küçük 8 mi? Şimdi ne yapacağız? Her yeri 2'ye böleceğiz. 1 bölü 2 küçük eşit x, o da küçük 4 şeklinde. Gelelim H şıkkına. Burada 2 var. Her taraftan 2 çıkarsak eksi 6 eksi 2x küçük eşit 4 mü? Şimdi her yeri eksi 2'ye bölsek 3 büyük x, o da büyük eksi 2 şeklinde. Konumuz burada sona erdi gençler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.